Hepinize merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte korkmama challenge yapacağız. Ekranda gördüğünüz gibi korkmama challenge. Arkadaşlar 3 kalbimiz var. Üçünden biri, üçü de gitse arkadaşlar utuzuyoruz. Onun için de şimdi hemen başlayalım videoya. Kardeşim aç.
Lan zaten bu beni korkuttu. Uykuma girecek.
Şimdi arkadaşlar ikimizin de 3 kalbi var. Bakalım ne? Sesini de sizin için vereyim. Özür dilerim, sesini vermemişim. Tamam. Şimdi bakalım hemen. Evet kardeşim buraya. Ne oldu?
Bilmem.
Anında kendi yüzünü nasıl yaptığını gördü galiba.
Evet.
Bakalım nasıl? Oo. Her şey terpişiyor ya. Bakalım bu ne? Kız orada durmuş.
Gördün mü?
Kız, hayır. Kız orada durmuş. Şimdi baktı.
Değil mi ne oldu?
Ne oldu?
Bu arkasına dönmüştü. Şimdi de kapağına döndü. Şimdi arkasına.
Vay. Böyle bir şey mi var?
Evet. Bak şimdi.
Galiba bir daha da yapacağız. Yapacak. Bir daha da yapacak. Evet. Bir daha da yapıyor. Bu sefer çok kötü bir şey olacak bence.
Sıçrayacak ekrana.
Arkadaşlar bu arada siz de kaç defa korktunuz? 3 kalpten hangisi ne kadar gitti? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Evet.
Şimdi kendi resmini çekti. Puzzle yapıyor kendi resmiyle.
Evet.
Bakalım nasıl bir puzzle olacak. Yapabiliyor mu? Ama kendisi de tipsiz ha. O artık ulaştırılıyor.
Evet.
<clears throat> Sıkıldı artık.
Galiba popcorn yapıyor.
Galiba.
Şimdi yiyor.
Popcorn'a okşamıyor.
Popcorn, popcorn. Orada mutfakta popcorn. Şimdi son parçayı koyuyor arkadaşlar. Son parçayı koyduğunda ne olacak?
Tamamlandı.
Tamamlandı böyle. Puzzle tamamlandı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar benim bir hakkım gitti. Hakiki korktum ya. İki canım, 3 tane canı kalıyor kardeşimin. <clears throat> Kardeşim bir dakika bakayım. Tamam. Okey.
Evet.
Baksana. Ne olmuş öyle? Ne diyor? Galiba bir şey olmuş annelerine.
Galiba.
Kaçıyorlar. Bakalım ne olmuş acaba? Bakalım bakalım ne olmuş. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Bu videoya 20 like gelirse arkadaşlar part 2 gelecek inşallah. Arkadaşlar bekliyorum sizi. Bu arada arkadaşlar zil tuşunu basarak, yanındaki tüme basarak arkadaşlar bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. <clears throat> İnşallah sizinle birlikte büyüyeceğiz. Büyük bir aile olacağız. <clears throat> Size ben inanıyorum. Sizin ümitlerinize kalmış her şey. Her şey sizin elinizde. Ne oldu acaba?
Ne oldu ki?
Ne oldu ya? O ne öyle?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum adamı <laughs> niye korkutuyorsun?
Altıma yaptım.
Kendin kork ya.
Altıma yaptım yani.
İkimizin de iki hakkı kalıyor arkadaşlar. Kardeşim öyle yaptı ki. Ben videodan değil kendisinden korktum ya.
<laughs> Bakmıyorum. <laughs>
Şimdi yedincisi. <clears throat>
Martin, stop.
Kardeşim.
The dinner is ready. Just 1 minute, sweetheart.
Ne olmuş?
Martin, shut it off.
Why?
Because.
Because what?
Martin, it's annoying.
What?
Would you stop?
Why?
I'm warning you.
What?
Korkmadım.
Ne oldu az önce?
O kız korkuluya dönüştü ya.
Galiba. Şimdi ışığı söndürdüğünde bir şey gözüküyor orada. Bir şey yakınlaşıyor.
Harap edeceksin abla. Artık yapma.
Anne öyle yaptı ki. Anne yakıldın ya. Yaktılar seni oğlum.
Öldü öldü.
Oğlum arkadaşlar bu arada siz bunların yerine olsaydınız ne yapardınız?
Şaka.
Şimdi abla Allah rahmet eylesin.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Korkulu bir yer gülmeli bir yere döndü ya.
Ne oldu ki?
Oğlum tüylerim tiken tiken oldu.
Benim de.
Yaktılar seni anne, abla.
Gördün mü oradan korkulu şey var.
Bismillahirrahmanirrahim. O ne ya?
Ne?
Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Bismillah arkadaşlar. İkisi de yandım arkadaşlar.
Bir canın kalıyor.
Yok, iki tane. İki tane Bismillahirrahmanirrahim, korktum ya, şaşırdım.
Bismillah.
Yine korktum lan Allah'ın ana.
O ne lan? Arkadaşlar gördünüz mü yüzünü?
Ben kazandım değil mi? <laughs>
Evet, sen kazandın. Hiç kalbin kalıyor senin. Evet arkadaşlar, ben de yandığım için kardeşim kazandı. Bu videoyu dediğim gibi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sözümü niye bölüyorsun lan? Eşek sıpası.
Al al.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğiniz lazım. Sizin desteğinizle bizim kanalımız büyüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<clears throat> Oyun videoları istiyorsanız bu videonun altından yorum yazmayı unutmayın. Oyun videoları gelsin arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi yine tekrar söylüyorum. Kaç defa siz korktunuz, yorumlarda yazın arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar idi. Sağ olun, sağlıcakla kalın. Bay bay.